Efeler İlçe Umumi Hıfzı Sıhha Kurulu kararının Kuyulu Mahallesi'ndeki mezarlık alanıyla ilgili yapmış olduğu idari işlemin iptalini istediğimiz bu mahkeme sürecinde Danıştay bugün tarafımıza bir Danıştay kararı tebliğ edilmek suretiyle söz konusu mezarlık yerinin hukuka aykırılığı olduğu ortaya konulmuş oldu. Bilirkişi raporunda söz konusu mezarlık alanının coğrafi özelliklerinin mezarlığa uygun olmadığı, mezarlık alanlarıyla ilgili yönetmelikteki çevre sağlığını etkiler nitelikte olduğu ve şehir hastanesinin karşısında kişilerin manevi yaşantısının doğrudan sarsılacağı hususlarına bilirkişi raporunda yer verilmişti. Bütün bu hususlar gözetilerek bilirkişi raporu doğrultusunda mahkeme iptal kararı vermiş idi. Daha sonra bölge idare mahkemeleri ve Danıştay süreçleri geçirilmek suretiyle karar kesinleşmiş oldu ve mezarlık yerinin hukuka aykırı olduğu ortaya konulmuş oldu. Burası idari işlemler iptal edildi ise artık hukuka aykırı olduğu ortaya konulmuş oluyor. Ve hukuka aykırı olan bir idari işlem ise daha önce idari işlem yapılmadan önceki haline geri getirilmesi ve dönüştürülmesi gerekiyor. Dolayısıyla mezarlık alanının artık önceki tarım arazisi niteliğine kavuşturulması ve mezarlıklar yapılmadan önceki haline geri getirilmesi icap ediyor. Bu konuyla ilgili de mahkemeler tesis ettikleri kararlar neticesinde idarelerce de otuz günlük bir süre var ve idareler otuz gün içerisinde bu kararı uygulamak durumunda ve icrai bir işlem yapmak durumunda.
Burası boş bir alandı. Burası mezarlık yapılmak istedi. Hem hastaneye yakın olması, her gün e, okulun önünden, çocukların önünden cenazeden geçmesi dolayısıyla biz buranın mezarlık olması istemiyoruz. Yerleşim alanı çok yakın. Hem hastaneye yakın. Hastaneye yatan birisinin bu karşısında mezarlık olması bana göre doğru bir olay değil. Biz o yüzden dava açtık. Mahkeme deva- devam ederken defin olayı işlemi devam etti. O yüzden hani bazı arkadaşlar biz hani yap, bazı arkadaşlar söylendi, get, buraya getirmeyenler de oldu yani. Söylendi, bazıları getirdi, bazıları getirmedi. Kendi mezarlığımızda. Bizim kendi köyümüzün eski, eski mezarlığı oraya defnediyoruz. Biz yan yana üst üste defnediyoruz. Buraya getirmiyoruz. Biz kendi mezarlığımız var orada.
Valla biz sekiz on kişi davayı açtık.
Çünkü hastaneye çok yakın olması, okula giden çocuklarımız da okula yakın olması, verimli arazi olması ki burada benim çocukluğumda yemiş topladığım bir bahçeydi yani. Yemişlerin arasında buğday, arpa ekerdik. Gerçekten verimli bir topraktı. Verimli bir toprağa bir mezarlık haline gelmesini çok anlamsız buluyorum. Ve çocuklarımız da çok yakın bahçe var. Bahçeye piknik yapmaya geliyorduk. Mangal yapıyorduk. Top oynamaya geliyor çocuklar. Tedirgin oluyorlar. Biz saygısızlık yapmak istemediğimiz için tedirgin oluyoruz. Gerçekten üzgünüm yani mezardakiler için, mezar hani sahipleri için, ölenler için. Yani mahkeme sürerken bile bile e, uyarmalarımıza rağmen mezarlarını gömdüler. Esasında durabilirlerdi, başka yere gömebilirlerdi. Yani gerçekten verimli toprak. Bu eski haline dönse, yani tarıma katkıda bulunsa köye için her şey olabilir yani. Gerçekten.
Vallahi sen de haklısın, sen de haklısın, sen de haklısın. Durum bu. Biz eee naaşları olan kişiler, babam Ocak ayında iki bin yirmi dördün on üçünde vefat etti. Öncelikle Işıklı dediler, sonra Kuyulu Mezarlığı dediler, yeni mezarlık dediler. Bizi buraya yönlendirdiler. İki ay sonra da benim kız kardeşim vefat etti ama onu buraya getirmedik. Getirmememizin sebebi buranın davalık olduğunu o zaman öğrendik. Şimdi biri başka yerde, biri başka yerde. Taşınması deseler, taşınacak, yazık günah, bu kadar şeyi tekrar tekrar acısını yaşayacağız. Taşınmayacak deseler yer uygun değil, ÇED raporu uygun değil, bilirkişi raporu uygun değil. Hastane, sağda solda eee, ki bahçeler, tarlalar. Demin dinledim. Herkes haklı. Herkesin haklı olduğu bir bölümde biz ne yapacağımızı harbiden bilmiyoruz. Naaşımıza, mezarımızı, mezarımızı yaptıramıyoruz. Bir buçuk senedir, ikinci senesi olacak, mezar taşını yaptıramıyoruz taşınacak diye. Yaptırsak cezası var mı yok mu onu bilmiyoruz. Yaptırmasak bu şekilde yazık günah. Kışın geldiniz mi bilmiyorum. Komple su bastı. Bütün mezarlar çöktü. ÇED raporu haklı çıkıyor bu konuda. Ee, yazın geliyorsun, dikenden giremiyoruz. Hani mezarlık yapıyorsun, bakım yok. Bu sebepten mi bakım yapılmıyor onu da bilmiyoruz. E, taşınacaksa bir an önce taşınsın. E, biz de e, nereye taşımızı yaptıracağız, nereye defnedilecek bunu bilelim. Ya, o kadar e, aradayız ki kimin haklı olduğunu sizler karar verin.
Abi görüşürüz. Ben çocuklar var. Kendinize iyi bakın.